Şimdi gelelim Türkiye'de laikliğin elden gitmesine gitmemesine. Bu konularda siyasiler de haksızlık yapıyor. Efendime söyleyeyim, bürokratlar da haksızlık yapıyor. Ya laisizmi, laikliği tam idrak edememişler veyahut da idrak ettikleri halde bu konuyu istismar ederek olayı saptırmaya çalışıyorlar. Nasıl mı? Şimdi laiklik şu, devlet işiyle din işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Yani devlet dine, din devlete müdahil olamaz. Her birinin kulvarı kendi ne has bir boyda gider. Ne din devlete, ne devlette dine müdahil olması mümkün değildir. Şimdi laikliğin bir yönüyle beraber devlet korunur, bir yüzüyle beraber de din korunur. Yani ne dine zarar verir, ne devlete zarar verir. İşin enteresan tarafı, uzun yıllardan beri bizde laikliğin uygulamasında devlet egemen güç haline getirilerek dine zarar verilme ciheti tercih edilir. Böyle bir uygulama, böyle bir anlayış hukuki taammüllerde dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Anlatabildim mi? Yani laiklik bahanesiyle dindarlar efendim haklarından mağdur edilmez ve efendim yaşayışlarına karışılmaz. Ta nereye kadar? İnancını efendim din kaynaklı devlet hakimiyetine sürükleme boyutuna gelene kadar, tercih boyutuna gelene kadar. Yani siz devlet yönetimini din kaynaklı olarak düşünüyorsunuz. Bunu din emrettiği için yapmaya gayret ediyorsunuz. Eğer bu tip bir davranışınız varsa gerçekten laikliği ihlal etmiş olursunuz. Anlatabildim mi? Ha bugün bunu yapan Türkiye'de kim var? Veya Türkiye'de bunu hayata geçirmek isteyen hangi siyaset var? El cevap hiçbir siyaset yok, hiçbir kurum yok, hiçbir kuruluş yok. Aksi takdirde bunun müdellel bir şekilde ortaya konulup ispat edilmesi lazım. Yani bu ithamların ispatı gereklidir. Böyle bir şey yok ortada. Peki bunu niye böyle diyorsun? Bu şekilde bunu demekteki kastın demezsen bir gerçeği örtmeye çalışıyorsun. Veya dine ve dindara karşı ciddi bir husumetin var. Bunu bu şekilde ishar etmeye çalışıyorsun.